enbursa nokta com ekranlarından herkese iyi günler değerli izleyenler. Saatlerimiz on altıyı gösteriyor. Bugün de on altıncı dakika programı ile sizlerle birlikteyiz. Canlı yayınımız başladı. Bize ayrılan süre boyunca Bursaspor'daki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Yeşil Beyazlı takımdaki son durumu aktaracağız. Kimle birlikte? Çok değerli konuğumuz enbursa nokta com spor yazarımız Tolgay Ataokay ile birlikte yaklaşık yarım saat boyunca Bursaspor konuşacağız. Tolgay Hocam'ı yayına bağlamak istiyorum hemen.
Merhabalar Melisa.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Ee, şimdi sevgili seyirciler, canlı yayınımız başladı. Sorularınız varsa hemen hatırlatmalarımızı başta yapalım. Ardından devam edelim programa. Siz de görüyorsunuz. Şu an olduğu gibi yayın boyunca K J bandımızdan geçecek altyazımız sohbet kısmına gönderirsiniz. Facebook, Twitter ve YouTube üzerinden bizi takip ediyorsunuz biliyorsunuz. Biz de süremiz yettiğince sorularınızı yanıtlamaya çalışacağız. Ee, şimdi Bursaspor'da başlıyoruz tabii ki de gündemimize. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz gün Kocaelispor'la karşı karşıya geldiler. E, hafta başından bu yana herkes bu maçı merak ediyordu. Büyük bir e, istek vardı herkesin üstünde. Bursaspor'un kazanmaktan başka şansı yoktu sizlerin de bildiği üzere ki nitekim öyle oldu.
Hı hı.
Derbiden Marmara Derbisi, Anadolu Derbisi diyoruz. Gülen taraf iki birlik skorla Bursaspor oldu. Bursaspor için çok önemli bir galibiyetti ama bu galibiyet oldu, her şey bitti değil. Çok aslında İstanbulspor maçı için çok iyi oldu.
Her şey yeni başladı.
Her şey yeni başladı, evet. Yani bu eğer Kocaelispor mücadelesini Bursaspor'un kaybetmesi durumunda çok kötü bir psikoloji, çok kötü bir mental durumla İstanbulspor'a karşı İstanbul deplasmanına girecek bir Bursaspor vardı.
Aynen öyle. Hı hı.
Dolayısıyla da şimdilik zaten bu saatten sonra yedi maç var. Maç maç gidilecek. Şimdilik tek maç galibiyet geldi.
Aynen öyle.
Evet. Şimdi İstanbulspor maçına bakılacak. Ondan sonraki hafta Gençler Birliği, ondan sonraki Denizli diye diye yedi hafta sonunda inşallah Bursaspor bu sezon ligde kalır diyelim. Sözü size bırakıyorum. Buyurun, Kocaelispor maçı ile başlayabiliriz.
Evet. Yani e, aslında işte e, maçla ilgili birçok şeyi konuştuk, birçok şeyi söyledik ama e, yani şöyle bir maçtan ayrılıp da ma- maçtan uzaklaşıp da böyle bir, bir iki gün böyle bir bakınca e, şunu farkına varıyorsunuz.
Hı hı.
E, ciddi bir şekilde e, Mustafa Er e, faktörünün olduğunun farkına varıyorsunuz. Yani şimdi e, öyle ya da böyle, yani e, ya berabere kalıyoruz ya kazanıyoruz filan böyle e, öyle ya da böyle işte puan çıkarmaya çalışan, e, geçmiş görüntüsünden biraz olsun da uzakta olan e, bir kadro var aslına baktığında.
Hı hı.
Yani bir takım var aslına baktığında. E, yani işte dediğim gibi e, bir şeyler yapmaya çalışan, bir şeyler yapmaya e, çalışmaya başlayan, biraz geç oldu ama e, yapmaya çalışan bir kadro var.
Evet.
Evet, geçen hafta yani bu nedir kardeşim dedik ama bu hafta işte Kocaelispor maçında e, öyle öyle güzel, bence sezonun en iyi futbolunu oynayarak, en iyi, en istekli, en iyi demeyeyim de en istekli oyununu oynayarak başladık. Yani e, ilginç bir takım. İşte sezon başından bu yana biz de yazıyoruz. Biz de hani e, işte Pedro'yu eleştiriyoruz. Pedro gidiyor gol atıyor. Ondan sonra Hasan Ayaroğlu'nu eleştiriyoruz.
Evet.
Hasan Ayaroğlu gidiyor gol atıyor.
Öyle oluyor gerçekten.
Yani e, işte Namık nasıl bir oyuncu kardeşimden falan diyoruz. Bu arada e, hemen parantez açayım. E, izleyenler için söyleyeyim. Okumayan varsa Melisa'nın e, yazısını okumalarını e, tavsiye ederim. E, yeni bir yeni, yeni bir yazar geliyor.
Teşekkür ediyorum.
Ben, ben söylemem biliyorsun. Hiç e, şey olmaz, işim olmaz yani inanmadığım şeyi söyleme konusunda. Ben e, yazını çok beğendim. Keyifle okudum. E, şeyi anımsattı bana.
Çok teşekkür ediyorum. <laughs>
E, hatır, tanırsın. E, Özge Yetişmişoğlu'ndan böyle bir şey e, anımsattı bana.
Hmm, Özge Hanım tanıyorum evet ama hı hı.
Evet, evet. Yani e, Özge, Özge e, kalemini çok sevdiğim bir e, yazardır. E, hem iyi bir Bursasporludur hem de çok sevdiğim bir yazardır. Sevdiğim de bir arkadaşımdır. Serkan Yetişmişoğlu, eşi de öyle. E, Özge de öyle. Yıllarca beraber çalıştık. Beraber başladık hatta e, göreve. Beraber çok salon sporlarında beraber e, çalıştık. Yani e, dediğim gibi e, okumayanlar için tavsiye ederim. E, güzel bir yazı ve e, sana söylediğimin aynısını burada da söylemek istiyorum. E, o bir e, şey vardır klavyede. Bir elin, bir kafanın açılması vardır. O kolay kolay gelmez.
Hı hı.
Ne kadar ne yazarsan yaz, e, o konuyla ilgili bir açılma, daha da açılma vardır. Böyle bir daha rahat yazarsın filan. E, zamanla çok daha iyi olacağını düşünüyorum. E, ama dediğim gibi e, ben be- beğendim, çok beğendim. Bakış açını beğendim yazıda. E, onu da söyleyeyim. Hani, e,
Çok teşekkür ediyorum. Sizden, e, sizin gibi bu işin artık duayenleri dediğimiz, e, kişilerden böyle yorumlar duymak da benim için, e, çok güzel.
estağfurullah.
Çünkü dediğimiz gibi daha, e, yeni başladım. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum, bir şeyler karalamaya çalışıyorum. E, böyle yorumlar almak da beni daha, e, çok başındayken yolun çok motive etti.
Yani si-, sizin gibi gençleri, işte, e, senin gibi mesela, e, Bursa Hakimiyet'te Samet kardeşimiz var, Samet arkadaşımız var.
Bunu da belirtmek isterim.
Onun gibi arkadaşları,
Evet, çok samimi arkadaşım benim de kendisi. Birlikte çalışmıştık orada.
onun, onun gibi arkadaşları gördükçe, e, sizin gibi arkadaşları gördükçe, kardeşlerimizi gördükçe gerde-, gerçekten keyif alıyoruz. E, futbola farklı bakan insanlara ihtiyacımız var. Yoksa, e, saha içerisinde olanı, e, düz bir şekilde yazmak, dakikalarıyla bilmem neyle ya da işte, e, düz bir şekilde maça bakmak, e, yani herkes bunu yapabilir.
Hı hı.
Sokaktan geçen insan da yapabilir. E, ben her zaman için onu söylerim. Eleştiren, eleştirilen yazar da, e, tabii şov yapmayandan bahsediyorum. E, eleştirilen yazar, e, her zaman için, e, fikri olan ve fikrine güvenilen bir yazardır diye düşünüyorum. Çünkü kendi fikri vardır. E, umarım o yolda devam edersiniz.
Hı hı.
E, başarılar diliyorum yani. E, buraya geldi konu.
Teşekkür ediyorum. Ne, ne diyorduk?
E, Nam-, Namık, Namık, Namık'tan bahsediyordum ben.
Unuttum ama. <laughs>
Ben unutmadım. <laughs> Namık'tan bahsediyordum.
Heh, tamam. <laughs>
Namık'tan bahsedince, e, oraya girdim. Yani şimdi, e,
Hı, tamam.
Namık da mesela baktığınızda çok güzel oynuyor filan diyoruz ama bir bal yapmayan arı durumu var. E, şimdi böyle, böyle derken önümüzdeki hafta çıkıp maçı kurtarabilecek adam olabilir.
Kesinlikle.
Onu geçtim. E, Pedro'ya, e, asisti yapan adam. Yani, e, iki hafta önce işte, iki üç hafta önce Çapan nasıl bir stoper deniyordu.
Hı hı.
Bu hafta iyi oynadı. E, gibi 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 çok arttırabiliriz bunları. Yani çok, e, bu da şundan kaynaklanıyor. E, oyuncuların, e, konsantrasyon anlamında sıkıntısı var. Sahaya tam olarak kendilerini veremiyorlar. Yani, e, maç sonrası yayında şundan bahsetmiştim. Aynı kadro sezona üçte üçle başlasın.
Hı hı.
Aynı kadro. Sezona üçte üçle başlasın. Ee, şu anda belki de şampiyonluğa oynuyor.
Yani, eee, ben ben bu şekilde düşünüyorum.
Evet.
Eee, bu bu tarz oyuncular böyledir.
Ya, o bir türlü o zaman o mentaliteyi bir türlü sağlayamıyorlar.
İşte bu tarz oyuncular genelde böyledir.
Yani
Kötüyken daha kötüye giderler. İyiyken, eee, o reaksiyonu gösterip daha iyiye gidebilirler. Bu bir hava <unintelligible>
bir türlü ortaya o dengeyi sağlayamıyorlar yani.
E, tabii ki oluyor, yani oluyor. Şimdi, eee, baktığınızda, eee, futbolun her alanında bu var. Çok fazla örnek sayarım. Bir tanesi de, eee, birisi de Enes Ünal mesela. Haftalarca, aylarca, yıllarca, eee, kötü performans gösterdi. Bu sezon patla patlama yaptı. Bir oyuncunun nerede olduğu, çevresindeki oyuncular, hocası, konuştuğu dil, yediği yemek, yani, eee, malzemeci bile etki ediyor.
Evet.
Ama bunlardan arınması için oyuncunun mental anlamda yükleme yapması gerekiyor. Eee, artık yeter diyeceksin belki ya da izleyenler yeter diyecek ama, eee, bu yüzden mentor önemli. Bu yüzden ben hep mentörden bahsediyorum. Eee, dış, ııı, dıştaki şeylerle, eee, ne derler ona, eee, etmenlerle, eee, etmenlerden çok fazla, ııı, şey almaması gerekiyor. Iıı, çok etkilenmemesi gerekiyor açıkçası futbolcunun. Biraz daha makine duygularıyla değil, makine şeklinde oynaması gerekiyor. Bunun için de evet, mental anlamda, ııı, güçlü olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani, ııı, teknik direktör değişti, moralim bozuldu. Iıı, ya yardımcı antrenör bana böyle yaptı, kaşını kaldırdı, moralim bozuldu. İşte yenildik, moralim bozuldu. Kazandık, acaba tekrar kazanabilecek miyiz filan. Bu, eee, psikolojik anlamda şey yapar, yorar insanı. Bunlardan arınabilecek bir psikolojiye ihtiyaçları var futbolcuların ve bunun için de evet, destek almaları gerekiyor. Yani ko- kondisyonlarını yaparken, e, kondisyonlarını, e, çalışırken, e, kondisyon çalışırken nasıl, e, disiplinli oluyorlarsa, e, psikolojik anlamda da kondisyonlarını yüksek tutmaları gerekiyor oyuncuların.
Hı hı. Eee, siz bunu takımın geneli için mi, eee, söylüyorsunuz yoksa, eee, mesela bazı oyuncular için, eee, daha böyle ayrı olarak ifade ediliyor musunuz?
Genel.
Örnek vereceğim, soracağım daha doğrusu.
Yok, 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 genel. Hangi, hangi bana, bana bir oyuncu söyle.
İsmail Yüksek mesela. İsmail Yüksek ilk, ilk, ııı, sezona başladı. Iıı, ortalara kadar çok beğendik. Çok olumlu yorumlar yaptık. Güzel şekilde, eee, gerçekten parladı da kendini. Adını çok ciddi bir şekilde duyurdu. Ama sonralarda bir form düşüklüğü yaşadı. E, maç sonrasında da kendisi de bunu kabul etti zaten. Yani İsmail'in de bu, ııı, performans düşüklüğü buna mı bağlı yoksa farklı, ııı, bir şeyler mi var mesela?
E tabii ki şimdi oyuncu aynı oyuncu. E, aynı çalışmayı yapıyor. E, o zaman e, dış etmenlerin etkisi vardır burada.
Hı hı.
Yani e, bunu bir şey yapmamak gerekiyor. Belki de şu anda e, havayı bozmamak için söylemiyor ama Mustafa Er'in e, iki kere oyundan alması belki de onu psikolojik anlamda etkiledi. O çünkü e, belki de kendini bu takımın vazgeçilmez bir yıldızı olarak görüyordu.
Evet.
Yani e, herkesten vazgeçilir, benden vazgeçilmez olarak görüyor. Çünkü sezon başında bunu lanse ettik. Biz hepimiz bunu lanse ettik. İsmail Yüksek'in aman bonservisi alınsın, aman e, öyle olsun, aman böyle olsun dedik, değil mi? Hepimiz söyledik bunu. E, İsmail Yüksek'i bu takımın yıldızı olarak kabul ettik biz.
Evet. Hı hı.
Hepimiz. E şimdi bu duruma düşünce, e, bu duruma düştükten sonra oradan çıkacak bir e, psikolojik güçlülük gerekiyor. O da olmayınca bu durum yaşanıyor. Bu da sahaya etki ediyor.
Maalesef.
Yani sezon boyunca e, dikkat et e, oyunculara. E, ge- ya ilginç bir takımız gerçekten. Geriye düştüğümüzde e, işte öne geçecek ya da e, direnç sağlayacak e, bir yapıda değiliz çok fazla. E, öne geçtiğimizde de skoru koruyabilecek bir yapıda değiliz. Bunların hepsi mental.
Hı hı.
Net olarak söyleyeyim. Hepsi mental. Zihinsel konular bunlar. Bunları hiç oturup da e, işte antrenörlerin birçoğu yanlış yaptı. Fatih Tekke de Özcan Bizat de geldi ve geldikleri gibi şunları söylediler. Bir önceki antrenör iyi çalıştırmamış. Ya yani rica ediyorum hani e, bir önceki antrenör iyi çalıştırmamış, bilmem ne yapmamış. Yani e, asıl soruna, asıl konuya odaklanamadılar. Çünkü e, bunu açıkçası çözemeyeceklerini kendileri de biliyorlardı.
Hı hı.
E, çözemediler de zaten. Yani e, ama e, Mustafa Er geldiği günden beri e, zihinsel konulardan bahsediyor. E, mental konulardan bahsediyor. Önemli olan mental e, güç diyor. E, bunu yavaş yavaş da yakalamaya başlıyor. E, bundan iki üç hafta sonra e, çok kısa artık e, vakası iyice daraldı ama bundan iki hafta sonra çok çok daha farklı bir takımda izleyebiliriz.
Yani, e, bu, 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 bu da olabilir.
Evet.
Hani böyle ay düştük düşüyoruz bilmem ne yapıyoruz filan derken arka arkaya dört beş maçı kazanan bir e, takım da karşımıza çıkabilir. Yani.
Öyle bir takım izlersek de aslında e, birçoğumuz da şaşırmayız. Siz de şaşırmazsınız bence. Çünkü her an her şey olabiliyor.
E, tabii.
Her oyuncunun performansı asla e, istikrar yok yani.
Aynen öyle.
Çok değişkenlik gösteriyor. Keşke öyle olsa da şaşırsak zaten.
Yani Ya yani e, keşke öyle olsa ama işte dediğim gibi e, bunun için de mental bir yükleme gerekiyor. E, yani şu kadroya iki üç sağlam takviye yapıp e, iyi bir sezon başlangıcıyla e, bu kadro önümüzdeki sezon uçar. Hadi canım diyeceksiniz bana ama e, yani sadece mental konu. Yani sı- sıfırlaması gerekiyor takımın. Bu.
Hı hı.
Yani sezon başından bu yana hiçbir şeyi de sıfırlayamadılar maalesef.
Maalesef. Devam edelim. Yorumlara bakayım hemen kısaca. Ardından devam edeceğiz. Sebahattin Sevim kolay gelsin. İyi yayınlar diliyor. Teşekkür ediyoruz Sebahattin Bey. Sağ olun. Semih Can kolay gelsin. Hayırlı çalışmalar diliyor. Bir sorusu var. Antrenman saatleri ne zaman? Ee, Semih Bey, genelde antrenman saatleri altı, altı buçuk yedi arasında başlıyor. Ee, yine aynı şekilde bugün de öyle olacaktır. Bursaspor'un sosyal medya hesabından, Twitter hesabından da başladığı an direkt olarak e, tweet atılıyor, bildirim gidiyor telefonlara. Buradan takip edebilirsiniz. E, Teknik Direktör Mustafa Er'in dahilinde de e, antrenmanlar hafta içi açılıyor ama e, son zamanlarda tabii takımın gidişatıyla da alakalı bu durum. E, antrenmanlar basına açılmadı. Bu bilgiyi de paylaşalım sizinle. Sebahattin Sevim göndermiş, şey, eklemiş Sebahattin Bey, bir maç daha kazanalım. Futbolcuların morali yükselecek ve güvenleri yerine gelecek. Tolga Eriş, kötü oynuyor dediğimiz Pedro bile bu hafta iyi işler çıkardı. Bence yorumunda bulunmuş. Yorumlarımız bu kadar. Eklemek istedikleriniz var mı? Ya da cevap vermek istedikleriniz?
Yani herhangi bir şey yok.
Yok. Tamam, devam ediyorum. Çünkü zaten soru olarak da gelmedi.
Hı hı.
<coughs> Çok pardon. Ee, şimdi antrenmanlar devam ediyor diyoruz bir yandan. Cumartesi günü Bursaspor e, gidecek, düzeltiyorum. Cuma günü İstanbul deplasmanında karşı karşıya gel- gelinecek. İstanbul deplasmanında e, olası bir mağlubiyetle e, Sizce artık erkenden bazı şeyler, bazı şeyleri çok net bir şekilde görebilir miyiz? Yoksa e, tabii yani yine sonuna kadar gidecek, sonuna kadar yani iki maçı da kaybederse de öyle olur ama mental olarak da e, Bursaspor futbolcuların iyice yaşayacağı bir çöküş var. Öyle olacak.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla her maç çok önemli diyoruz. Aslında çok diyecek bir şey de yok. Yani maç olacak, izleyeceğiz, göreceğiz. Ya kazanacak ya kazanmayacak. Yani bize tek skor gerekiyor. Skor haricinde işte futbolcuların çok aslında iyi oynadığı ya da kötü oynadığı da e, şu anki durumda çok da gerekmiyor gibi. Ne, yani ne dersiniz yani son söz alayım o zaman sizden.
Aynen öyle, aynen öyle.
Böyle hani ne, net de bir şey diyemiyoruz. Böyle hepimizin de aslında böyle kaldık.
Ki, kimin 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 ne oynadığının hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Net olarak söyleyeyim. Kimin ne oynadığının hiçbir önemi yok yani.
Kesinlikle.
Ee, sezon boyunca, e, ikinci devre boyunca eleştirdiğimiz Pedro gitsin yine gol atsın. En kötü oyununu oynasın ama gitsin iki gol atsın. Nam, Namık bu kötü oynasın ama gitsin asist yapsın.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Ee, hani bu Burak, e, Burak Altıparmak e, birçok pas hatası yapsın ileriye dönük ama bir pas atsın bitirsin.
Tabii tabii.
Hani bu, bu artık sonuca odaklıyız yani.
Hı hı.
Sonuca odaklıyız. Hani çok da böyle e, şey olacağını düşünmüyorum. Hani kimsenin de artık bu saatten sonra e, işte şudur budur, bu olması lazım, bu olması lazım, işte böyle oynamamız lazım filan diyeceğini de çok düşünmüyorum açıkçası yani.
Hı hı. Bir yorum gelmiş Turan Tetik. Kolay gelsin, iyi yayınlar. Sizce düşme ile ilgili baraj puanı kaç puan olur diyor. Şu an baktığımız zaman otuz üç puanda bir Denizlispor, Kocaelispor var.
Yani evet. Hı hı, hı.
Onun üzerinde de otuz beş puanda yığılmalar ve üstünde otuz sekiz, kırk bir, kırk iki olarak çıkıyor.
Yani kırk kırk beşleri bulacak gibi, gibi gözüküyor. Yani kırk beşleri bulacak gibi gözüküyor. Çünkü e, bu, bu lig bir de acayip bir lig yani. Her takım her takımı yenebiliyor. Çok ilginç bir lig yani. E, kırk beşleri bulacak gibi gör, görüyorum ben ama e, daha az olursa bizim Bursaspor'un yararsın.
Yani Bursaspor'un bir kafadan bir on beş puana bir ihtiyacı var. Değil mi?
E, gibi gibi. Yani gözüken o. E, yani işte hani ben kırk beş derim, kırkta biter. Yani ona da bir şey diyemem tabii. Ee, ama e, son haftalar biraz şey yapacak gibi. Bursaspor on beş puan alırsa zaten ligde kalır ama onu söyleyeyim yani.
Hı hı.
Bursaspor on beş puan alırsa ligde kalır.
Çok kabaca, kabaca basitçe hemen bir hesaplama yaptığımızda beş maç kazansa alıyor, yedi maç kaldı. bir ya da iki maç fire verme hakkı var gibi duruyor şimdilik. O da beraberlikleri hani göz altına almadım şu an.
Yani dört, evin net evin evindeki dört maçı kazansın zaten bu iş biter gibime geliyor. Yani evindeki dört maçı on beş puan diyoruz zaten, hani tamam diyoruz da e, evdeki dört maçı kazandıktan sonra zaten bu konu e, biter gibime geliyor.
Hı hı.
Çünkü hemen bakıyorum evdeki dört maça. Yani e, Gençler Birliği, Denizli, Ümraniye, Menemen. E şimdi bakıyoruz Menemen üstte, Gençler Birliği üstte, e, Denizli. E şimdi Denizli'yi yendiğin zaman zaten e, şey altı puanlık maç. Rakibinizi altına, altınıza alıyorsunuz. E, kendiniz şey yapıyorsunuz, çıkıyorsunuz. E, Denizli böyle, Menemen, Menemen de aynı şekilde.
Hı hı.
E, Menemen'i de yendiğiniz zaman Gençler Birliği de aynı şekilde. Yani bir orada e, işte şey var yani e, şampiyonluk yarışında olan e, Ümraniye var. Yani orada ne olur onu bilemiyorum. Ama burada da şunu şey yapmak gerekir. Deplasmanda e, Manisa ile ve e, Bandırma ile oynayacağız. Yani Bandırma da zor gibi gözüküyor ama Manisa'dan e, bir şeyler çıkarabiliriz gibime geliyor.
Hı hı.
Yani şu Bandırma maçının e, çok e, şeyde yani bitime iki hafta ol, kala olması da iyi Bandırma maçının. Yani orada e, bir hani beklediğimiz beklediğim oradan o bir makasın açılması ve Bandırma'nın playoff'la playoff'ta mücadele etmesi.
Hı hı.
Orada da biraz e, farklı bir yere gelebilir konu. E, son iki hafta kala. Yani Ümraniye ile e, Ümraniye'de e, bunu garantiliyor gibi olursa Ümraniye maçı da çok farklı yere gelebilir. Yani şundan bahsediyorum. Hani e, takımların maç vermesinden bilmem bilmem falan değil. E, daha rahat çıkarlar maçlara.
Hı hı.
Daha rahat, daha şey e, hedeflerine ulaşmış şekilde çıkarlar. E, bu da Bursaspor'un yararına olur. Yani baktığımızda e, Ümraniye ve Bandırma maçlarının E, son iki haftada olması, e, son iki hafta, son üç haftada olması e, biraz iyi gibi gözüküyor ama bu tersine de döndürebilir bizde. Yani tersine de dönmüş olabilir.
Tabii.
Yarışı iyice artmış olabilir. E, hani Ankara Gücü de araya girer. Bilmem ne falan hepsi beraber bir yarış içine girerler. E, o da tabii bizim için dezavantaj olur. Benim umudum e, o haftalara kadar yarışın artık sonlanıp biraz daha e, relax bir şekilde o takımların sahaya e, çıkıyor olmaları. Bakalım.
Peki, teşekkür ediyorum. Bakıyorum süremize yavaş yavaş sonuna gelmişiz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Aktardığınız yorumlar için, aktardığınız bilgiler için çok teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
Maç günü görüşürüz.
Hoşça kalın. Görüşürüz. Evet değerli izleyenler, on altıncı dakikanın bugünkü konuğu enbursa nokta com spor yazarımız sevgili Tolgay Ataokay'dı. Kendisine bir kez daha yorumları için teşekkür ediyoruz. Sizlere de, değerli izleyicilerimize de bizi yalnız bırakmadınız. Yine yapmış olduğunuz yorumlarla sizlere de çok teşekkür ediyorum. Yarın saat on altıda yine burada olacağız. Yarınki konuğumuz da diğer spor yazarımız sevgili Hüseyin Altınırmak olacak. Bizi izlemeye devam edin. Bursaspor, İstanbulspor maçı hazırlıklarını sürdürüyor değerli izleyenler. Cuma gününe kadar da Özlüce'de yoğun bir tempoda Mustafa Er öğrencilerini bu kritik mücadeleye hazırlayacak. Antrenman muhtemelen bu haftada basına açık olmayacak ama ola, olabilir. Bir sürpriz olursa da görürsünüz zaten. Özlüce'den biz canlı yayını sizlere son durumu aktarmış oluruz. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın. Herkese iyi akşamlar.